Hayatından onlarca, hatta belki de yüzlerce insan geçti, değil mi? Bir düşünsene. Herkesin bir arkadaş çevresi var. Kimisi çocukluktan kalma, kimisi yeni tanıştığın, kimisi oyun arkadaşın, kimisi de beraber sınava hazırlandığın birisi. Muhakkak aklından geçiyordur. Benim arkadaşlarım iyi biri mi? Beni ileriye taşıyan, yanında huzurlu hissettiren insanlar mı bunlar? Ama işin ilginci nedir biliyor musun dostum? Hiç kimse bu konuyu gerçek anlamda irdelemiyor. Sanki alışkanlık olmuş. İnsanlar var, birlikteyiz ve günler geçiyor. Oysa aslında o kadar sıradan bir soru olmamalı bu. Neticede şu gerçek bir şey. İnsanlar sosyal varlıklardır. Yani hayatımızın en temel taşlarından birisi arkadaşlıklar. Ama az önce de söyledik ya, hiç kimse gerçek anlamda bu durumu sorgulamıyor. Ama gel, bugün beraber bu konuyu masaya yatıralım. Fakat videoya geçmeden önce sizden ufak bir ricam var. Eğer abone değilseniz kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Hadi gelin şimdi videoya geçelim. Şimdi senin düşünmeni istiyorum. Fakat gerçekçi bir gözle. En yakınındaki 2 ya da 3 kişiyi gözünün önünde canlandır. En sık mesajlaştığın ya da en sık fiziksel vakit geçirdiğin ya da en çok sırrını anlattığın kişi. Şimdi bunların her birinin bir gününü gözlerinin önünden film gibi akıt. Yani şundan bahsediyorum. Sabah alışkanlıkları, gece rutinleri, hayatla ilgili hedefleri, hırsları, idealleri var mı? Varsa bile her gün bu hırsıyla, hedefiyle ilgili somut bir şeyler yapıyor mu? Her halükarda eğlenebilen, yani vaktini kafasına göre boşa harcayabilen biri mi? Yoksa gerçekten kendini daha iyi bir yere taşımaya hedefleyen biri mi? Şimdi ben anlattıkça muhakkak aklına birisi gelecek. Diyeceksin ki aa, bu Mehmet. Akşamdan sabaha kadar oyun oynuyor. Sabahtan öğlene kadar da uyuyor. Okulda, işte ya da dershanede zorla bulunuyor. Arada bir de bahane uyduruyor. Yapmadıklarını yapacağım diye ısrarla söylüyor fakat hiçbir şekilde somut bir adım atmıyor. Hatta bir de üstüne bağımlılıkları var. Bu sigara olabilir, alkol olabilir ya da bambaşka bir şey. Belki de hayatı sadece ilişkilere odaklı. Sürekli yeni heyecanlar arayan, yani tabiri caizse çorap gibi sevgili değiştiren biri. Yani özetle tatmin duygusu olmayan biri. Şimdi kafamızda belirli bir kişi canlandı. Canlanmadıysa bile bu kişiye üzüldük değil mi? Ya içimizden bir şey dedi ki böyle olmamalı. Ama tanıdığımız biri ise, az önce dedik ya, eğer ki bu kişi Mehmet'se devamlı şöyle bir bahane buluyoruz. Ama aslında o iyi biri. Ya da komik, eğlenceli. Yani oturduğu zaman sohbeti açıyor. Kafa dağıtıyor. Ama hadi dürüst olalım.
Bunu kime söylersek söyleyelim, yani bir arkadaşı hakkında 50 tane kötü bir şey sıralarsak onun sonunda muhakkak o kötülükleri törpüleyecek şu cümle gelir. Ya o iyi biri. Aslında iyi biri, yani özünde iyi biri, tamam. Böyle böyle kötülükleri var ama kalbi temiz. Bunun sebebi de şu dostum. Gerçeklerle yüzleşmekten ister istemez korkuyoruz. Çünkü sen Mehmet'e kötü dersen, kalitesiz dersen senin onunla geçirdiğin vakit de otomatik olarak kötü ve kalitesiz olacak. Burada da aslında şu devreye giriyor. Asıl olay karşındakinin iyi ya da kötü olması değil. Tam olarak senin hayatındaki insanları sorgulama cesareti gösterip göstermediğindir. Buradan da şuraya bağlamak zorundayız. Dostum, hiç kimse zaten gerçekten mükemmel değil. Yani hiçbirimiz kusursuz değiliz. Şimdi sabahtan beri ben böyle anlatıp duruyorum. Ama kimseyi de kandırmayalım. Hiçbirimiz de zirvede değiliz zaten. Hepimizin kötü alışkanlıkları, takıntıları, yani dönem dönem amaçsızca takıldığımız zamanlar muhakkak vardır. Ama tekrar şuraya dönmek gerekirse, burada asıl olan bu değil zaten. Sen kendini zirveye çıkarmaya çalışırken çevrendeki insanlar ne yapıyor? Onlar da seninle birlikte yukarı gelmeye çalışıyor mu? Ya da seni aşağı mı çekiyor? Şimdi sana ortaokul yıllarında başıma gelen bir olaydan bahsedeceğim. 4-5 kişilik bir arkadaş grubumuz vardı. Çok eğlenceli sohbetler dönerdi. Yani herkes birbirinin şakasını kaldırırdı. Fakat tabii özellikle yaşın da getirdiği cesaretle diyeyim, bu şakalar artık şaka olmaktan çıktı ve birbirini aşağılamaya, kırmaya kadar ilerledi. Hal böyle olunca da tabii ki bunun adı eğlence değil, duygusal şiddet oldu. İlk başlarda tabii ki bu arkadaşlarımdan özellikle bana karşı gelen laf sokmaları takmıyordum. Umursamıyordum. Hatta yerine göre ben de karşılık veriyordum. Fakat bir süre sonra dikkatimi çeken bir şey oldu. Özellikle bir kişi bana karşı tavır takınmıştı. Yani şakayla karışık onun amacı beni sadece incitmek olmuştu. Fakat yıllar sonra fark ettim ki bu olay benim yüzleşmekten korktuğum bir gerçekti. Çünkü ben de bu arkadaş grubuna dahildim. İlk başlarda sadece bu ortam için, yani bunu çok iyi hatırlıyorum. En çok bu ortam için okula gitmeyi çok istiyordum. Fakat bir süre sonra okul kendine çekmekten çok itiyordu beni. Yine de söyledim ya, ben yüzleşmekten korkuyordum. Şu şekilde törpülemeye çalışıyordum. Bu sadece bir espri. Gerçekte böyle değil. Onlar aslında iyi biri. Aslında değildi. Ben sadece ve sadece kendimi kandırıyordum. Başka bir örnek daha vermek istiyorum. Fakat bu benim başıma gelen bir olay değil. Bu arkadaşımın başına gelen bir olaydı ve o da bana sırrını anlatırdı. Lisedeyken yine böyle ufak arkadaş grubumuz vardı. Bu kadar kalabalık değildik. Ve bu kadar samimi de değildik. Ama aramız iyiydi yani.
Muhabbeti anladınız siz. Bu arkadaşımın hoşlandığı bir kız vardı. Bu arkadaşım bu kızla ne zaman sohbet etmek istese bir diğer arkadaşımız özellikle gelirdi, sohbete zorla dahil olurdu ve bir anda bütün ilgiyi kendi üzerine çekerdi. Ve bu arkadaşım durumdan rahatsız olsa da kendini şu şekilde devamlı avutuyordu. Farkında değil bunun. Kendini avuttuğunun farkında değil. Konusu geçtiği zaman devamlı şunu derdi. Onun amacı o değil. Sadece konuşkan. Muhabbeti seviyor, muhabbet etmeyi seviyor. Aslında hayır. Daha sonradan o da fark etti ki bu çocuk aslında kıskanç. İlgiyi üzerine çekmek istiyordu. Daha sonra bunun konusu açılınca defalarca özür diledi. Yaptığını kabul etti ve defalarca özür diledi. Ama tabii ki değişen ne olabilir? Tabii ki hiçbir şey değişmedi dostum. Birçok insan şunu, ya özür dilerim kelimesini sihirli bir güç zannediyor. Ama değil. Peki senin etrafında böyle insanlar var mı? Buna benzer şeyler yaşadın mı? Yorumlarda muhakkak anlatmanı bekliyorum. Ve şimdi hadi gel. Seninle bir şey yapacağız. Kendimizi başka bir insanın yerine koyacağız. Hani bu çok savunduğun arkadaşın var ya, hani aslında o iyi, iyi biri dediğin, muhabbeti iyi dediğin. Şimdi o arkadaşını düşün. Ailenden birine ya da başka çok değer verdiğin birine bu arkadaşını tüm gerçekliğiyle, ama bak şunun altını çiziyorum, hiçbir şeye atlamadan anlatmak zorunda kalsaydın, gerçekten utanmadan ya da herhangi bir özelliğini savunmaya gerek duymadan anlatabilir miydin? Ya da içinden şöyle bir şey geçer miydi? Allah'ım inşallah bunu söylemek zorunda kalmam. Hatta daha da ileri gideceğiz şimdi. İleride evlendin ya da zaten evlisin, çocuğun var. Bu çocuğunun böyle bir insanla arkadaşlık etmesini ister miydin? Müsaade edebilir miydin böyle bir şeye? Şimdi video başında da söylemiştim. Biz insanlar sosyal varlıklarız. Yani yalnız kalamayız. Yalnız kalmaktan korkarız. Bu korkumuz sayesinde de vasat ya da vasatın altında insanları, yani idare eder dediğimiz insanları yanımızda bulundururuz. Ama şimdi şu gerçekle de yüzleşmemiz gerekecek. Bu yaptığımız nedir biliyor musun? Tıpkı zehirli bir bitkinin köklerini bahçemize bırakmaktır. Bunun da zararını zamanla, yani yavaş yavaş fark edeceksin. Belki de fark ettin çoktan. Biliyorum ben örnekleri verdikçe çevrenden mutlaka bir kişi aklına geliyor. Diyorsun ki aa evet bu Mehmet. Çünkü insanı en çok değiştiren şey en çok etkileşime geçtiği kişidir. Şöyle bir gerçek var. İyi de kötü de bulaşıcıdır. Şimdi biraz daha ileri gideceğiz. Senden şunu yapmanı istiyorum. İstersen videoyu durdur ya da video bittikten sonra muhakkak yap. Eline bir kağıt al, bir de kalem ve bu kağıdı tam ortadan ikiye böl. En çok etkileşime girdiğin iki arkadaşının ismini yazmanı istiyorum. Bu isimlerin altına da yani bir tarafına iyi, diğer tarafına da kötü özelliklerini yazacaksın. Yani alt alta artılarını ve eksilerini sıralamaya başla. Bu sayede şunu fark edeceksin. Bu kişi ya da kişiler Sana gerçekten ne katıyor? Şimdi şeyi düşünmeni istiyorum. En çok hayalini kurduğun şey nedir? Gelecekle ilgili. Ne olmak istiyorsun? Ne olmak için adım atıyorsun? Ve sen bu adımı atmak istiyorken ya da bu hayalinden, isteğinden bahsettikten sonra bu kişi senin bu hayaline ulaşmanda önemli bir rol mü oynuyor? Yoksa senin bu hayaline ulaşmanı negatif yönde etkileyecek şeyler mi yapıyor? Yani bir gerçekten daha bahsedelim. Bir de statü meselesi var. Kendimizi bazı insanların yanında ister istemez daha değerli ya da daha değersiz hissedebiliriz. Ya da tam tersi vasat hissedebiliriz. Bazı insanların hayatına daha yakından baktığımızda şöyle bir şey hissedebiliyoruz. Onların varlığıyla gururlanıyoruz. Yani birlikte girdiğimiz bir ortamda şöyle düşüncelere kapılabiliyoruz. İşte ben bu insanın yanımda olmasından mutluyum. Çünkü bu insan bana kendimi değerli hissettiriyor. Yani benim seviyemi arttırıyor. İşte arkadaşım, gerçek dostluk tam olarak budur. Eğer ki sen bu arkadaşını başka birilerine anlatırken ezilip büzülmüyorsan ya da herhangi bir davranışından dolayı kendini kötü hissetmiyorsan ya da bu arkadaşının yaptığı herhangi bir şeyi saklamak zorunda kalmıyorsan işte sen doğru kişiyle berabersin. Çünkü o sana gerçekten değer katıyordur. Şey olarak görebilirsin. O arkadaşın senin aslında bir aynan. Eğer ki tam tersi ise, az önce dedik ya, bu arkadaşını anlatman gerekirse birine, eğer ki sen ezilip büzülüyorsan ya da umarım konu şuraya gelmez de bahsetmek zorunda kalmam diyorsan o zaman düşünmelisin işte. Sana şundan bahsetmek istiyorum dostum. Unutma. Yalnızlık bazen kendin olmanın, yeniden doğmanın ilk adımıdır. Bazen yanlış dostluklar içinde kaybolmak, yalnız kalmaktan daha acı verici olabilir. Bugün senden şunu istiyorum. Gerçeklerle yüzleş. Kendinde bu cesareti bul ve yüzleş. Bana inan, kendine yatırım yapmak, doğru insanlarla güçlü ilişkiler kurmak, kısa vadeli eğlencelerden çok ama çok daha büyük kazançtır. Ve en önemlisi elinde olan insanlarla değil, hak ettiğin insanlarla doğru yolda yürümek en doğrusudur. Sevgili dostum, eğer ki videoyu beğendiysen beğen tuşuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutma. İyi seyirler.